Yavaş yavaş yavaş. Ha. Güzel. Vallahi çok iyi gidiyorsun, aferin. Şu ev işlerini halledelim, ehliyet işlemlerine başlarız. Ya da düğünden sonra. Önüne bak. Mayıs'ın ilk haftası iyi bence. Yani 5-6'sı gibi. Nasıl olur? Yavaş yavaş, yavaş. Ne oldu?
Düğün falan diyorsun, heyecanlanıyorum. Ayarlayamadım, gazı çok bastım.
Demek ki düğün lafı seni bu kadar heyecanlandırıyor ha? Tamam tamam. Hemen kızarmasın yanak.
Ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ben de çok heyecanlanıyorum. Hadi sür.
Tamam, bugünlük yeter bence. Hadi gidip alışveriş yapalım.
Tamam. Madem dersimiz bitti, o zaman sorumun cevabını bekliyorum. Mayıs'ın ilk haftası, ilk cumartesi nasıl olur?
Olur.
Bence de çok güzel olur. Ben bahçeyi falan da hazırlarım böyle güzelce.
İnşallah hava soğuk olmaz. Yağmur falan yağarsa bir de insanlar üşür.
Hava durumuna bakarız. Hava çok soğuk, böyle yağmurlu olursa ben de içeri hazırlarım.
Tamam.
Tamam. Fatmagül, bir şey daha soracağım.
Sor.
Sana saçma gelecek ama nikah tazeleyelim mi? Ha biliyorsun, o zaman şartlar farklıydı. Bana gerçekten evet dediğini duymak istiyorum.
Tamam. Biri görecek. Hadi geç.